Sen ben de senin o.
Oh, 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 oh. Ne yapıyorsun lan?
Senin amına
Oh. Oh.
<laughs> Amına koyayım.
Oh. Takla mı attın?
Birazdan görürsün, bir tane tır orada duruyorsa <laughs> bil ki oradan ben geçtim az önce.
Lan ne yapıyor bu? <laughs> İki tane tır birbirine girmiş. Aha. Oo.
Frene basan kaybeder.
Oo.
Oh. Buradan mı? Aa, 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 aa. Ben orada can çekişiyorum arkada.
Oh. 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 Amına koydum. Sadece benzin almak istemiştim. Ay ne eğlendim ya. Abi sen...
Amına koydum. Gel abi.
Aha, benzinlikte duruyorum ben. Sen git devam et. Benzinim yok benim.
Ah ah. Ah, ah.
Ya abi. Bir dörtlü yakıyor beni amına koyayım. İşte o. Aa! Bunlar ne yapıyor lan?
Samsun anlık. Ne oldu burada la?
Aha.
Ah ah ah. Anam ah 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 ah.
Ya.
Ah ah. Ah.
Aa.
Sağdan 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 sağdan.
Oo. Göt baş oluyorduk ha.
Of. Ananı sikeyim.
Aha.
Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun amına koydu? Hey.
Hey.
Pardon. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun amına soktu.
Aa! Oh!
Ana! Ben de fark etmedim, bir koydum uçtuk ileriye doğru ikimiz de. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? İyi, iyi misin? <laughs> Onunu Ananı senin.
Ne oluyor lan?
Sakin ol.
Aile görünümü ne lan? İlk kez duyuyorum.
Aile görünüm. Ne bileyim ben de ne işe yarıyor bilmiyorum da.
Aile gibi mi görünüyorsun?
Onunu sikeyim. Oh.
Çok hızlı geliyorsun.
Dileni ne buna katlananın yanına.
Aa.
Senin
Oh! Sana yemin ederim görmedim seni. <laughs> Abi ya hasar %100.
Watching haters wonder why Gambino got the game. Half tie thicky, all she wanna do is bang. Got her hair done, French braids, now she ASAP. You know, so insensitive, she asking how you say that. I'm chillin', real nigga feeling. Rich kid asshole, paint me as a villain. Still spitting that cash flow. DJ.